Baba, baba.
Ne oldu kızım, ver. Ne yapıyor Gediz sana ya?
Gediz bir daha yapacak mı bakalım?
Bak, git bakalım bir daha yapacak mı git.
Yapacak mı? Git bakalım bir daha yapacak mı? Laren bir dur. Dur bakalım sarılacak mı sana yine? Allah.
<laughs>
Laren sarılacak mı bakalım bir sana? Bekle bir. Sarıl hadi ablaya gelin.
Hadi sarıl oğlum.
Koş sarıl. Koş koş. Koş sarıl. Ha yere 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 yat diyor.
Yere yat, yere yat diyor kızım. Yat yere. Heh. O da düştü.
Gediz nasıl bir şey bu? Ne anlamı var?
Gediz bak ablan bak. Ablan yattı yere. Yakala ablanı. Aa.
Hayır, öyle değil.
Öyle değil, o oyunu şaşırdı.
Yanlış yaptı.
Saklambaç oynuyor Gediz.
Şaşırdı Gediz.
Böyle.
<laughs> Gediz saklambaç oynuyor galiba Laren. Yere yatıp.
Gediz nereye koşuyorsun?
Gediz yakala ablayı. Sarıl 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 koş. Aa, Gediz ne yapıyor? <laughs> Spora mı çıktı? Gediz dur bir şey hayal ediyor galiba Laren. <laughs> Spor mu yapıyor? Gediz. Kaçma. Yakala yakala yakala.
Kaçmadı.
Gediz spor yapıyor kızım. Ne yapıyor Gediz böyle? Ne yapıyor bu?
Laren yine koşuyor.
Aa.
Yakalamaya çalış sen de onu.
Sen de onu yakala.
Koşturmaç oynamak istiyor.
Yakala onu. İzin verme öyle koşmasına. Yatır onu. <laughs> Yatır onu kızım.
Ben şeyi yakaladım.
Gediz ablan seni yakaladı.
Aa, Gediz saklandığını düşünüyor bence.
Gediz uyudu yine.
Demiş ya. Düştüğümü katar.
Ya.
Gediz.
Tamam.
Aa, Gediz uyudu mu kızım? Aa, Gediz at oldu. Gediz at oldu. Gediz at oldu.
Gediz yine mi kaçıyor? Yakala yakala Leren.
Aa, Gediz yine kaçtı.
Yakala anneciğim.
Sevmedi.
Gediz koş yakala ablanı.
<laughs>
Ne oluyor burada ya? Bir gidiyorsunuz bir geliyorsunuz.
Bak.
Gediz at oldu.
Leren seni... <laughs>
<laughs>
Leren. Leren <laughs> seni taşıyamaz anneciğim. <laughs>
Öyle olmaz.
Leren. Ama <laughs> Gediz yine koşuyor.
Ay. <laughs>
Abla at oldu. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
Ay. Gediz de düştü.
Ya şey at olmadı.
Gediz yap.
Gediz neredesin?
Üzüldü mü?
Olamıyor.
Gediz neredesin?
Tamam, ben şimdi söyleyeceğim Gediz. Bak Gediz saklambaç oynuyor normalde.
Gediz. Aa, buradaymış.
Oyun bilmiyor. Dur üstünü düzelteyim.
Gediz. Saklanma, seni göremiyoruz sonra.
Koş koş sen de.
Gediz.
Koş sen de ona ayak uydur.
Aa, çağır ablanı.
Gediz bak ablan üzülmüş ama.
Ablanı çağır. Ablanı çağır.
Gediz yoruldu. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Koşuya çıktı Gediz, koşuya. Aa. Gediz'in akşam sporu. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Gediz ne yapıyor Leren? Senin bir fikrin var mı?
Yat yere hadi. Yere yat. Gediz. Yat yere yat. Yere yat. Heh. Yat. Saklan. Gediz saklandı arkadaşlar şu an.
Ya ben yapmadım.
Ablası onu yakaladı, evet. Ablası onu yakaladı.
Ama
Gediz seninle neden oynamıyor kızım?
olamıyor.
Neden oynamıyor Gediz bugün seninle? Hı? Tek başına oynamayı tercih ediyor baksana. Aa. <laughs> Ay. <laughs> Gediz tek başına oynuyor bugün. Bir sor bakalım Gediz'e neden tek başına oynuyor?
Ya.
Neden oynuyor tek başına bu çocuk ya? Normalde seninle hep oynardı.
Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Kendine bak.
Ne oldu? Tut bakalım. Tut bakalım. Yakala Gediz'i. Ay. Gediz nasıl düştü Laren öyle ya? He? Kim düşürdü onu? Kim düşürdü ya? Nasıl düştün Gediz? Göster bakayım bize. Arkadaşlara göster bakayım nasıl düştün sen ya? Herkes çok merak ediyor bak. Nasıl düştün göster bakayım. Gösterecek mi arkadaşlarına? Gediz'in aklı başka yerde. Laren sen göster nasıl düştü kardeşim? Bak böyle düştü evet. Pat diye. Pat diye düştü Gediz. Evet.
Laren, sen jimnastik dersinde nasıl hareketler yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, Gediz şu an jimnastik dersinde.
Böyle.
Evet.
Böyle yap.
Böyle mi yapıyorsunuz anneciğim?
Burada iki tane yavru kuğu var. Eyvah, bir tanesi düştü. Bir tanesi düştü arkadaşlar. Kuğulardan bir tanesi yere düştü. Evet. Aa, o da düştü ya. Allah.
Laren, başka ne hareketler yapıyorsunuz?
Takla mı atmaya çalışıyorsunuz siz ya?
Ama hayır, çok da atamıyorum.
Sen takla atabiliyor musun anneciğim?
Aa, neden atamıyorsun?
Öğrenmiştiniz.
Hayır, okulda yapıyoruz.
Ha, okulda mı yapıyorsunuz? Başka ne hareketler öğrendiniz gösterebilir misin? Ayak açma, bacakları açma.
Oo, spor. Laren bugün okulda öğrendiği hareketleri
Oo.
Ben tutuyorum.
sergiliyor.
Gediz de takla atmaya çalışıyor.
Ben çok açıyorum.
<laughs>
Gediz doğal davranıyor yani.
Ben çok açıyorum.
Aklına ne gelirse onu yapıyor.
Gediz ablan çok açıyor.
Doğaçlama yapıyor şu anda.
Ya yapma.
<laughs> Gediz bak ablam bacaklarını ne güzel açıyor.
Gediz sen bilmiyorsun. Sen açamazsın öyle değil mi Gediz? Ablası göstersene nasıl yapılıyor.
Laren çok büyük açıyorsun ayak bacaklarını. Aferin sana.
Aa.
Gediz uyuyacak yer arıyor. Sana sarılmak istiyor Laren.
Spor yapıyor ablası şu anda.
Laren sana sarılmak istiyor Gediz.
Aa, kızım ne güzel hareketler yapıyorsun ya. Çok güzel jimnastik yapıyorsun biliyor musun?
Aferin sana.
Başka neler öğrendin? Öyle yapıyorsunuz okulda. <laughs> Gediz sen de biliyor musun bu hareketleri?
Gediz <laughs> sırnaşacak yer arıyor.
Dur, dur dedi. Dur.
Gediz dur anneciğim, ablan jimnastik dersini yapıyor. Dikkat et anneciğim.
Git. Ya git ya, ben yaşlı değilim ya.
Ben yastık.
<laughs> Seni yastık zannettiler.
Ben yaşlı değilim.
Aa, ne oluyor burada? Gediz ne yapıyorsun sen ablana?
Ya Ya. Ma. Ya. Ma.
<laughs>
Gediz yine yastığa yatıyor.
Diyor diyor diyor. Ya.
Gediz yatacak yer arıyor.
Gediz gözleri kapanıyor.
Ben de o ne?
Kızım spora devam mı?
Tam ya.
Kardeşim müsaade etmiyor demek kızım. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum?
Otobüsün tekeri dönüyor, rın rın rın, rın rın. Otobüsün tekeri dönüyor, hiç durmadan. Otobüstekiler hopluyor, hop hop hop, hop hop hop. Otobüstekiler hopluyor, hiç durmadan. Otobüsün kornası ötüyor,
Mik mik mik.
Otobüsün kornası ötüyor.
Diyor.
Hiç durmadan. Otobüsün tekeri dönüyor,
Dönüyor.
Dönüyor.
Rın rın rın.
Otobüsün tekeri dönüyor, hiç
Durmadan. Oyun oynuyor çocuklar bak şimdi. Ay suya düştü otobüste.
Anişte babiş, anişte babiş, hiç durmadan. Otobüsün sileceği siliyor, fış fış fış, fış fış fış. Otobüsün sileceği siliyor, hiç durmadan. Otobüsün kapısı açıldı, gıç gıç gıç, gıç gıç gıç. Otobüsün kapısı açıldı, hiç durmadan. Otobüsün tekeri dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Böyle.
Otobüsün tekeri dönüyor, hiç durmadan. Otobüstekiler hopluyor, hop hop hop, hop hop hop. Otobüstekiler hopluyor, hiç durmadan.
Olmadı mı?
Hopladın tabii.
Bakayım.
Hopladım göster.
Bak.
Ötüyor, düt düt düt, düt düt düt. Otobüsün kornası ötüyor, hiç durmadan.
Gediz yerini şaşırdı.
Otobüsün tekeri dönüyor. Rin rin rin, rin rin rin. Otobüsün tekeri dönüyor. Hiç durmadan.
Otobüsteki <laughs> suyum düştü. Nereye gidiyorsun sen?
Anne babiş,
Otuya.
Anne babiş, hiç durmadan. Otobüsün sileceği siliyor. Fış fış fış, fış fış fış. Otobüsün sileceği siliyor. Hiç durmadan.
Hadi artık uyku saati olsun.
Evet, hadi bay bay yapalım arkadaşlar artık.
Yarın Yarın okul var, artık uyuyoruz.
Oyun bitti.
Artık uyuyoruz. Yarın okul var.
Hadi Gediz bay bay yap. Gediz. Gediz bak herkes seni izliyor.
Bak, yeni suluğunu göster.
Gediz.
Oo, Laren'e suluk aldık arkadaşlar.
Evet, bugün yeni suluk aldık. Hadi Gediz bay bay yap.
Aa, ne oldu? <laughs> Susadın mı anneciğim? Spor yaptıktan sonra susuyorsun değil mi anneciğim?
Hadi bay bay yapalım arkadaşlara. Hadi bay bay. Laren sen de bay bay yap arkadaşlara.
Görüşürüz. Öpücük atın. Öpücük, öpücük.
Bu da yeter.
Öpücük atın. Arkadaşlarınıza, sizleri izliyorlar. Öpücük atın. Sizleri çok seviyoruz deyin. Kalp yapın. Kalp.
<laughs> Kalbi öyle mi yapıyorsun?
I love you deyin. I love you.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Hadi herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Biz de oynuyoruz.
Bay bay.
Biz.